Şu an Bolu'nun hemen hemen kuzeyinde en yukarıdaki Yukarısoku mahallesindeyiz. Belki de bizim en az hizmet iletebildiğimiz mahallelerimizden bir tanesi yeni oldu. İnşallah Yedigöller yolu da buradan geçecek ve önümüzdeki dönem içerisinde burası çok farklı bir konuma gelecek. Tabii mahalle sakinlerimizi ziyaret ettiğimizde evet yapılmayan çok şey olmasına rağmen bizim yapacağımız konusundaki kanaatlerinin yüksek olduğunu görmek, bize olan güvenlerini görmek bizi son derece mutlu ediyor. Önümüzdeki dönem içerisinde, bilhassa bu sene içerisinde buranın seyrini değişecek. Ben insanlarımızda şunu görüyorum. En az hizmet ettiğimiz yerde bile bizim Bolu merkezde ve diğer mahallelerde yaptıklarımızı görüp ve buranın da orası gibi olacağı kanaatini taşımış olmaları ve bizim iş yapan adam olarak görünmüş olmamız, birçok laf edenlerin yanında biz iş burada yapmasak bile yapacağımızın algılanmış olması bize hem sorumluluk yüklüyor hem de onların güvenine layık olmak gibi bir sorumluluk yüklüyor. Aynı zamanda da inşallah onlarla beraber burayı çok farklı bir konuma getireceğiz. Onların inancını, onların bize karşı güvenini hiçbir zaman unutmadan çalışmalarımıza devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Tamam.
Ama şu anda bizim ne kadar çok el sıkarsa e, iyi misiniz?
Şey, e,
Bize dua edin.
Müslümanlara, cümle Müslümanlara.
Allah razı olsun.
Amin.
Hep buna ihtiyacımız var.
Sefa geldiniz.
Ya otur bakalım şöyle bir.
Oturayım.
Oh! İyi mi?
İyi. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Almanya'da staj görmüşsünüz. Ben kırk dört senede Almanya'dayım. Şu anda hala benim kayıtım Almanya'da. Çocuklarım orada.
Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Bizim bizden bir istediğin var mı?
Benim sizin sağlığınız, hizmetiniz. Allah hepinizden razı olsun.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Ya ne güzel ıslanmış bu ya maşallah.
Yedirenden, pişirenden, Allah eline ayağına dert vermesin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Buralara da gireceğiz.
Biz bir gölet istiyoruz.
Bunu şu anda söylersen başkası... Amin, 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 amin.
İnşallah Allah duamı kabul edecek canım.
Amin, amin, amin.
Ben sevincimi alayım efendim. Sağ olun. Allah razı olun. Allah varlığınızı daim eylesin büyük Rabbim inşallah.
Hadi çok sağ ol.
Allah razı olun.
Allah razı olsun. Bize dua edin.
Başkanım, biz zaten aynı.
Allah razı olsun.
Benim dairem işte Müftü Efendi biliyorsun.
Selam söyle. Doğru mu ya?
Onun kardeşi ya.
Bir bu.
Tanıdım.
Bunları yapamayanlar da göz, gözleri, gözlerle bir görsünler şöyle sağ olsun. Her taraf Bolu'muzun güzelliğini, yapılacak yapılacak olanlarımızı da görürsün.
Allah razı olsun.
görürsün.
Bunlar sizin güzelliğiniz.
Geleceklerimizi de görürsün.
Biz, biz layık olmaya çalışıyoruz. Allah razı olsun.
Evet.